4 aylık enflasyon sonrası 3500 sınırında bulunan en düşük emekli maaşı yaklaşık 3700 ila 800 teralitre sınırına yaklaştı. Yıl sonu beklenti anketlerinin gerçekleşmesi durumunda emekli maaşı için %20 ila 23 aralığında zam oranı hesaplanırken 4000-4500 rakamları ön planda. Net oran 6 aylık enflasyonun sonunda netleşecek. Konuyla ilgili Başkan Erdoğan'ın açıklaması net oldu. Başkan Erdoğan son kabine toplantısı sonrası memur ve emekli zammı, asgari ücret zammı ve aile bireylerinin kalkınmasını sağlayacak tüm düzenlemeleri hatırlattı. Biz ülkemizi kalkındırma peşindeyken kimileri ülkeye ihanet pahasına başka gündemlerin peşinden gidiyor. Ülkemizdeki tüm sorunları çözme çabası gösteriyoruz. Herkesi layık olduğu refah düzeyine kavuşturmaya kararlıyız. İhtiyaç duyulduğu her anda insanımız yanında olduğumuz gösterdik. İhtiyaç sahibi olmanın ötesinde ailenin tamamını güçlendirecek hizmetlere önem veriyoruz. Sosyal yardımlaşma ve dayanışma vasıtasıyla kurduğumuz aile destek merkezleri ve sosyal destek merkezleri var. Aile destek merkezleri sayımızı 330'dan 656'ya, sosyal destek merkezi sayımızı da 47'den 116'ya çıkartıyoruz. Hükümet, EYT ile sözleşmeli ve taşeron personelin kadroya alınması sorunlarını çözmeye hazırlanırken, 10 yıldır intibak yasası bekleyen emekliler de bir adım bekliyor.